Bugün sizlerle ghostlarla savaşacağız. Böyle zırhlar aldım. Yani ghostlar çünkü ne kadar hasar verdiğini şimdi sizlerle göreceğiz. Hop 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 hop. Tamam, başladık. Ondan önce keşke büyülü elmamı yeseydim diyorum. Yedim büyülü elmamı. Şuraya giyiyorum. Bekleyin bir saniye. Evet, şimdi ok ve yayımı aldım. Ghostlarla savaşacağız. Başladım. Çok fazla hasar veriyorlar. Ya. Of, çok hasar veriyor. Kırıyorlar. Nasıl yapıyorduk? Şöyle mi yapıyorduk? Nasıl atıyorduk ben hiç bilmiyorum.
Öyle atıyorsun.
Şöyle mi atıyoruz? Tamam, atmaya çalışıyorum. Ben bunlarda çok kötüyüm. Nereye gitti ya? Pes mi etti? Baksanıza yanıyor. Ghost. Ghost var yukarıda. Buraya İlk önce kendimi korumam için özel bir yer yapacağım. Böyle. İlk böyle bir şey yaparım. Şuradan çıkıp oklarımı atarım. Attım, yaptım bakayım. Of, çok uçtum uçtum uçtum, bayağı uçtum vallahi. Şunu atar. Of, koydu. Çok fena koydu. Allah, ne yapacağım ben? Bu video bitince kendime yeni bir tane cüllük alacağım. Aa, saklan saklan, geliyor. Kırdı. Köylüyü korumam lazım. Köylü sen burada kalırsın. Biraz daha ghost oluşturayım. Ama ilk önce büyülü elmamı yiyeceğim. Allah ateş ediyor. Bir sürü ghost oluşturacağım. Başladık. Vallahi yüzde yüz öleceğim ya. Bir tanesini öldürdüm. Oh, ölüyorum, ölüyorum. At. Ne atıyor bunlar lan? Allah, öleceğim.
Ateş atıyor.
Vallahi billahi öleceğim. Kendi... Aa. Tamam, hızlıca. Kendime böyle bir yer yap yap yap. Allah olmadı. Ne yapacağım ben şimdi? Koy. Tamam, çık. Şimdi bir daha deniyoruz. Şu ghost. Olmadı. Etim de hiç azalmıyor şansa.
Çünkü elma yiyor. Yukarıdaki ve şuna atayım. Çok zor atılıyor. Hey. Ghostlar pes mi etti diyorum. Ghost gözükmüyor. İki tane kalmış. Şunu bir atabilirsem. İçinden geçiyor. Adı üzerinde hayalet ya.
İçinden geçmiyor. Daha yukarı atmam lazım.
Olmuyor. Da. Ah, koruyor beni. Öldürdüm. İçinden bir şey çıktı. Bunlar X P. Nerede bu? Nereden geliyor? Allah. Bu sefer artık savaşmalıyız. Allah. Bir de artı canavarlar geldi. Gece oldu. Baksanıza zombiler falan var. Çok daha zor oldu. Biraz daha ghost oluşturayım. Sizin için oluşturuyorum yani. Allah atıyor atıyor ana. Evet, ghost öldürdü. Doink. Çabuk acilen evime gitmeliyim. Şu evimi yıkmaz. Aa, uçtum uçtum. Allah evimi yıkmış. Şura mıydı evim? Kapısını açık unutmuşum. Şurası. Tamam tamam. Burada biraz duralım. Yer altından geçeceğim. Yok ya. Gözükmeden arkadan geçmeliyim. Kısa yoldan artık savaşmalıyız. Kaçmamayacağım. Şuranın üzerine bir çıkabilirsem. Çıkamadım. Tamamdır. Savaşa başlıyorum.
Tek attım. Koyamadım. Ghostlar ne yapıyor böyle? Hiçbir şey olmuyor ki ghostlara. Çünkü savaşmaktan vaz mı geçti? Saniye. Yeniden ghost oluşturmalıyız. Şimdi bu sefer bir sürü. Bitene kadar yaptım. Bir ana. Ne oluyor? Hepsi dalmayın oğlum, dalmayın, dalmayın. Allah öleceğim. Bu kadar şey olacağını bilmiyordum vallahi. Koy koy. Vallahi. Bunlarla böyle savaşabilirim. Şimdi ona vaktim yok. Ghostlarla, ghostlardan kurtulmalıyım. Aa, yanlış yer. Ghostlar gerçekten koyuyor ama. Kılıcı kucağına almalıyız. Son bir, bir akıllanmıyor. Heh, tamamdır. Çok fena öl- öleceğim. Kaç kaç. Acilen evime gitmeliyim. Köyüm, köyümü yok edecekler bildiğiniz. Şuradan biraz can kasmalıyım. Yok daha neler ya, saldırıyorlar bildiğin. Evin altından geçiş yapmışlar. Şuradan ateş edebilirim onlara. Çay kattım. Ay. Ne oluyor lan? Aa, örümcek gelmiş. Bir de üzerinde zombi var. Öleceğim. Ama kaç kaç. Örümcek beni burada yakalayamaz herhalde. Hı.
Attım. Atalım. Oh. Ana cadı bile gelmiş ya. Daha neler. Bu düzlüklere sakın ev yapmayın. Size göstermek için yapmıştım. Her türlü canavar çıkabilir. Ben bir kere deneme sürümünde Herobrine bile çıkmıştı. Ejder e, Dragon'un, Ender Dragon'un üzerinde. Özellikle şu cadılar. Cadılar çok fena koyuyor. Şöyle kalkan basmalıyım. Yalan ya. Yalan ya. Heh. Şuna bak. Sıyırdı. Neyse. Fer savaşıyoruz. Ghost. Nasıl? Bir atıyor Allah. Öyle. Heh. Ne oluyor? Creeper patlamalı. Şurada patlasın. Evet, evet. Koruyorum kendimi. Bu duvarla. Şurada biraz bekleyelim. Gitti mi oradaki? Gitmiş. Çık çık. Boom. Headshot. Tüm ghostlar kaldırıldı mı? Ghost. Herhalde. Ghost yok. Yok. Bu yukarı bu video bitti. Eğer böyle video yani köyümü geliştirmemi istiyorsanız like atın.